Kimyonun zararları nelerdir? Kimyon, genellikle mutfaklarda kullanılan ve birçok yemekte lezzet katmak için tercih edilen bir baharattır. Ancak, kimyonun bazı durumlarda bazı olumsuz etkilere neden olabilecek yan etkileri olabilir. Mide rahatsızlıkları, yüksek miktarda tüketildiğinde, bazı insanlarda mide rahatsızlıklarına sebep olabilir. Özellikle kimyona karşı hassasiyeti veya alerjisi olan bireylerde mide bulantısı, hazımsızlık veya mide ağrısı gibi sorunlara yol açabilir. Kan pıhtılaşması, kimyon, kan pıhtılaşmasını etkileyebilecek özelliklere sahiptir. Yüksek miktarda tüketilmesi durumunda kanın pıhtılaşma sürecini etkileyebilir. Bu nedenle, kan inceltici ilaçlar kullanan bireylerin kimyon tüketirken dikkatli olmaları önemlidir. Hamilelik ve emzirme, hamilelik veya emzirme dönemindeki bireylerin kimyon tüketimi konusunda doktorlarıyla görüşmeleri önerilir. Yüksek miktarda tüketiminin bazı olumsuz etkilere yol açabileceği düşünülmektedir. Alerjik reaksiyonlar, bazı insanlar kimyona karşı alerjik olabilir ve bu da kaşıntı, döküntü veya solunum problemleri gibi reaksiyonlara neden olabilir. İlaç etkileşimleri, kimyonun, bazı ilaçlarla etkileşime girebileceği düşünülmektedir. Özellikle kan inceltici ilaçlar, diyabet ilaçları veya tansiyon ilaçları gibi ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle, düzenli ilaç kullanan bireylerin kimyon tüketmeden önce doktorlarına danışmaları önemlidir. Özetle, kimyon genellikle birçok kişi için güvenli olsa da, yüksek miktarlarda tüketildiğinde veya bireyin belirli sağlık koşulları veya ilaç kullanımı varsa, bazı olumsuz etkilere neden olabilir. Eğer herhangi bir sağlık sorununuz veya şüpheniz varsa, bir sağlık uzmanına danışmanız her zaman en iyisidir.